Hello! Bugün sizinle beraber kitaplığımı düzenleyeceğiz. Çünkü biraz dağılmış gibi hissediyorum. Aynı zamanda temizleyeceğim. Ee, silmek için de tabii her şeyi indirmek gerekiyor. Bu videoyu hızlı çekim olarak hiçbir şey söylememem, arkaya bir müzik koymamı tercih ediyor olabilirdiniz ama ben öyle yapmayacağım. Konuşacağım. Of. Hepsini ilk önce şuraya koyayım. Yani normal böyle ayaklı kütüphanem olmasını tercih ederdim ama maalesef yok. Böyle bu ev kiraladığımda böyleydi. Zaten eşyaların çoğu da benim değil. Bu koltuklar falan filan hiç benim değil. Dolayısıyla ben de hani çok masrafa giremeyeceğim. Girmek de istemiyorum. Onun için kitaplık alsam kitaplık koyacak yerim yok. Dolayısıyla böyle kullanmaya devam ediyorum. Ben bu eve geldiğimde üç tane kedim vardı. Daha doğrusu ev sahibinin iki kedisine ben altı ay bakacaktım. Öyle bir sözleşme yapmıştık biz. Bana da kira indirimi yapacaktı ama bir yıl falan baktım. Neyse, o uzun hikaye. Ee, dolayısıyla kendisi de çok kedi seven bir insan olduğu için kedilerin muhtemelen kitaba zarar vermemesi ve hani kitaplıklara tırmanmaması için böyle yüksek kitaplık e, şeklinde organize olmuş kendisi. E, dolayısıyla ben de gelip hani bunu yıktırıp Allah kitaplar, kitaplarım düşüyor. Evet, buraya koymak kötü bir fikirmiş. Ben de yıktırıp böyle ekstra kitap mitap olaylarına girmeyeceğim. Mesela alsam bir kitaplık nereye koyacağım? Kitaplarım düşüyor ya. Hoş değil. Şurada tuvalet kağıdının ne işi var ya? Şimdilik şurada dursun. Diyorum ki şu kısmı, şu kısmı hiç ellemeyeyim çünkü çok düzgün. Oraya hiçbir şey koymadım. Sadece şurayı düzelteyim ki zaten aldığım yedi sekiz kitap şurada duruyordu. Ee, hiçbir şekilde yerleştiremiyordum. Yani onları falan yerleştirmek aslında amacım. Dolayısıyla şu kısmı hiç ellemeyeceğim. Hiç bozmadım çünkü ben orayı yaptığımdan beri. Evet, birazcık tozlanmış. Ön taraflarından <laughs> tozunu alırım. Ama onun dışında gerçekten düzeni bozuk değil. Ben bu kitapları şu an çok güzel karıştırıyorum. Nasıl geri koyacağım bilmiyorum.
Bu karantina olaylarında bir önceki vlogumda da söylediğim gibi, yani bilmiyorum onu yayınlar mıyım? Kitap okuyamıyorum arkadaşlar. Yani normalde mantıken evde otururken daha çok kitap okumamız lazım ama ben full time home office'te olsa çalışıyorum. Hatta ofiste çalıştığımdan daha çok çalışıyorum. Dolayısıyla olmuyor yani, kafam götürmüyor. E, modum da yok zaten. Böyle rahatlatıcı filmler izliyorum, Miyazaki filmleri falan. E, öyle. Mesela sabah sekizde açıyorum bilgisayarı, çalışmaya başlıyorum. Normalde ofise gitsem beşte bırakıp giderim. Çıkarım yani ofisten ama evdeyken hani bir maile daha bakayım, bir şey daha yapayım. Nasılsa evdeyim hani bir oluyor saat altı falan. En erken altıda kapatıyorum yani bilgisayarı. İşte bazen işim oluyor. yedi sekiz buluyor yani. Şu an temizlendi. Yani indirdim. Şimdi sileceğim ve umarım sığabileceğim. Şimdi elimde bir sarı bezim var. Sarı bez biliyorsunuz ki aslında mutfakta kullanılır ama ben bunu, e, hiç mutfakta kullanmadım. Daha doğrusu açtım paketlerden bir tanesini aldım ve hiç mutfakta kullanmadım. Böyle yüzeylerde toz bezi olarak kullanıyorum. Bir kat daha. Şey diye düşündüm yani büyük ebatlıları şöyle başlayayım, boy sırasına göre gideyim demiştim. Bu arada Sis Soylu'nun birinci cildi ve, e, ikinci basım falan. Aynen ikinci basım, bu büyük bir ebatta kitap. Ve ben bunu okuyamadım, e, başlayamadım. Yani başladım, yüz elli sayfa falan okudum ve bayağı güzel kitap. yüz elli sayfayı iki ya da üç günde falan okudum. Ama sonra, e, kitabı kaybettim. <laughs> Kitap yani bir şekilde evin içinde kayboldu. Yatağımın kenarlarında bir yerdeydi. Bu, sonra kitabı buldum. Ee, bir süre kaybettikten sonra ama o sırada araya başka kitaplar okumuştum. Sonra bir türlü kitaba geri dönemedim. O da öyle kaldı. Bu arada kitabın ikinci ve üçüncü serinin devam kitapları, e, artık küçük boyutta çıkıyor. Yani seri bende çok kötü görünecek. İlk kitap büyük ve diğer kitapları küçük boyda olarak görünecek ve en büyük pişmanlığım üçünü bir arada almamak falandı. Neyse işte bu da böyle bir, e, kötü anımdı. İki tane kitap koydum oraya büyük boyda ve bu şekilde ciltlilerden devam etmek istiyorum. Zaten başka büyük boylu kitabım da yok. Ciltliler büyük. Şu kitap da yüz lira falan ama ben bunu sahaftan, e, otuz liraya aldım. Böyle çok random bulmuştum ve çok hoşuma gitti. Bu kitabın da Türkçesini okuma listeme almıştım. Yani çok şans eseri çıktı karşıma. E, şeyden Kadıköy'de bir sahaftan buldum. Bayağı güzel bir kitap. İngilizce olduğu için, e, yüz lira falan. Ve şu an kitaplığımda olması beni mutlu ediyor. Umarım bir gün okuyacağım.
Şöyle, şöyle bir durum var. Şuradaki şey benim şu an sinirimi bozdu. Demir kitabın arasına giriyor. Ya onun arasına küçük bir kitap koyacağım. Bu sefer de çok abuk duracak. Üf, ne yapsam ki acaba? Şunu mu koysam? Şöyle yapsam. Çok saçma duracak. Şöyle yapsam. Yani böyle koymak zorundayım çünkü o demir orada bayağı bir sıkıntı. Başka ciltli kitabım var mı? Momo var burada. Momo'nun kardeşi vardı. Şu iki kitabı koyabilirim. İkisini de okudum bu arada. İkisi de çok güzel kitaplar. Ama Momo tabii ki de herkesin olduğu gibi benim de favorim. Diğeri de Dilek Şurubu. Dilek Şurubu'nu da okudum. Kitabı ters koymuşum. Türkiye İş Bankası'nı koyabilirim. Çünkü onlar da uzun kitaplar. Bu arada siz görmüyorsunuz belki ama hafif hafif bazı kitapları böyle hafif ıslak mendille siliyorum. Ama hani çok da değil ve hepsini değil ama bazılarını çok şey olmasın diye. Nemli kalmalarını da istemiyorum. Bu İş Bankası Kültür Yayınları'nın galiba hepsini okudum. Bir tek şu bilim bir kadının yaşamından yirmi dört saati okumadım. Yakın bir tarihte okuyabilirim, incecik kitap zaten ama hepsi, şunların hepsini okudum. Ağustos Böceği'nin sekizinci günü okudum. Güzel bir kitap. Şunu yarım bıraktım ama devam edeceğim. Yaşar Kemal'leri okudum zaten, ikisi de incecik. Bakalım. Uzun boylu kitaplardan devam edelim. Şu zaten Livanelilerin hepsini bir yere koyacağım. Galiba buraya artık İthakileri koyacağım. Çünkü onlar uzun ama şu iki tane uzun kitaplardan Ahmet Ümit ve Yılmaz Özdil var. Ve bunlar burada çok alakasız <laughs> durdu. Şöyle yapacağım. Bir saniye. Bunları unutmayaymışım, iyiymiş. Sineklerin Tanrısı'nı okudum. Güzel bir kitap. Ama dili bazen biraz yorabiliyor. Ama kısa bir kitap zaten. Martin Eden'ı okumadım, okuyacağım. Şimdi bu Tolkien'leri de, bunlar da kısa. Bunları da sonra koyacağım. Ya niye bunların hepsi aynı şeyde, boyda değil ya? Hadi tamam, şeyi anlıyorum. Yüzüklerin Efendisi farklı bir yayın evi. Ama bari İthakilerin hepsi aynı boyda olsaydı ya. Baksana İthakilerde şu daha uzun.
Yani biri daha uzun, biri daha kısa. Olur mu böyle? Olmaz bence. Bu bitmemiş öyküler çıktı İthaki'den. Onu almadım. Çünkü dediğim gibi artık kitap almıyorum. Umarım bitmez. Çünkü almak istiyorum. Şunu şöyle koyacağım. Bunu böyle ve Yüzüklerin Efendisi'nin ikinci kitabı yok bende. Çünkü onu kütüphaneden alıp okumuştum. Yani üniversitedeydim okuduğum zaman Yüzüklerin Efendisi serisini. İkinci kitabı da o zaman alıp okumuştum. Bende yok. Birinci ve üçüncü kitap da hediyeydi bu arada. Bu Alamut'u da şuraya sıkıştırmak istiyorum. Güzel. Bunu şuraya koyacağım. Hiç yayın evine göre değil de daha çok bu dediğim gibi boylarına göre diziyorum. Mesela İthaki'den iki tane daha kitabım var ama pardon üç. Boyları kısa olduğu için değilmiş ya. Bunları da buraya koyabilirim. Şuraya koyabilirim. Neil Gaiman iki şu, Yolun Sonundaki Okyanus Neil Gaiman'ın <laughs> zaten o iki tane kitabını okudum. En sevdiğim kitabı. Mezar kitabını da çok seviyorum. Neil Gaiman'ın galiba bütün kitaplarını seveceğim. Diğerlerini henüz okumadım ve en kısa zamanda okuyacağım. Adamın süper bir e, hayal gücü var. İnanılmaz güzel. Bu İthaki kitabını da okumadım. Arkasına şey yazıyor. Ee, Neil Gaiman'ın kitabını Hayao Miyazaki'nin filme çektiğini hayal edin diye bir şey yazıyor. Yani bunu düşündüğüm zaman bu muhteşem bir şey. Dolayısıyla güzel olacağını da düşünüyorum. Şuraya mı koysam? Yok. Şuraya koysam daha güzel. Bu kitabı on lira diye aldım ve okumadım. Çok güzel bir kitapmış. Çocuk kitabı gibi görünüyor ama asla çocuk kitabı değilmiş. Bakalım. Şu iki tane mavi kitabı da şu mavilerin arasına koyacağım. Zaten boyları çok benziyor. Şöyle.
Bunun, bu serinin ilk ve ikinci kitabı. İlk kitabını okudum, güzeldi. İşte çerezlik bir kitap. İkinci kitabını okumadım henüz. Onu da on dört lira diye almıştım. Öykü kitabı sevmem. Ama okudum. Birkaç tane öykü kitabı. Şu okuduğum ve sevdiğim en iyi öykü kitabı. Yani o kadar çok sevdim ki şu kitabı. İçindeki öyküler çok güzel. Hatta bir ara tekrar okumak istiyorum. Ya da ne bileyim açar aradan okuyabilirim. Ya bu burada biraz kısa mı kalacak? Şimdi Harry Potter olayı bende biraz karışık arkadaşlar. Yani öyle büyük bir kitap fanı ya da koleksiyoncu değilim. Şöyle, ilk kitabı İngilizce olarak okudum. Şöyle bir İngilizce versiyonu var. İkinci kitap ve üçüncü kitap ilk baskı. Bir arkadaşımdan almıştım. Üçüncü, dördüncü ve beşinci kitaplarsa, pardon dördüncü, beşinci, altıncı kitaplarsa normal en son çıkanlardan. Üç, dört, beş. Bu arada ben ilk dört kitap okudum. beşi okumadım hala. Okuyacağım bir ara. Altı. Altı yok. Altı nerede? Arkadaşlar bende galiba Harry Potter'ın altıncı kitabı yok. Şoktayım şu an. Ben seri tam sanıyordum. Bu arada şu kitabı görüyor musun şurayı? Görmüyorsunuz. Orayı geçmişim. Şu kitabı araya sıkıştıracağım Faust. Çünkü boyundan dolayı ve renginden dolayı şuraya daha uygun. Şuraya koyacağım. Koyamıyorum. Çok zor ya. Keşke gerçekten raf raf böyle kitaplığım olsaydı. O zaman her şey benim için daha kolay olurdu. Livanelileri koyacağım. Yanına da Doğan kitap devam edeceğim. Bu arada Livaneli'nin yani bütün kitap arkaları siyahken bu niye mavi? Ya da bu niye kırmızı? Ya şu kitap arkalarının hepsini aynı yapmak çok mu zor ya? Livanelilerin şu hariç hepsini okudum. Elif Şafak'tan Mahrem'i okudum. Aşk'ı okumadım. Zaten Aşk'ı da sırf Ahmet Ümit'in Baba Esrar'ıyla karşılaştırmak için okuyacağım. Ondan sonra bir daha Elif Şafak okuyacağımı zannetmiyorum. Çünkü Mahrem beni okurken çok yordu. Sonra Doğan kitap olarak böyle devam edeceğim. Başka Doğan kitap var mı acaba elimde? Sonra Can'a geçebilirim. Şu hep kitabı, şu hep kitapların arasına koyabilirim. Şöyle yapalım. Can yayınlarına geçeceğim. Sonra da ne bulduysam koyacağım. Ha, bir tane daha Doğan kitap buldum. Bunu buraya. Sonra Can yayınları.
Yayın evine göre ayırıyorum şu an. Ve çok alakasız kitaplar geldi elime. Yani çünkü mesela George Orwell'la şey ne alaka? Cemil Kavukçu, Yekta Kopan ne alaka yani şiir. Ece Temelkuran'la Robert Walser ne alaka yani şu an. Ama neyse, şu an yayın evine göre gidiyorum ve bozmayacağım. Üç tane Metis kitabım var. Onları da buraya koyacağım. Ama mesela şimdi bunlar Metis. Yüzüklerin Efendisi e, de birinci ve üçüncü kitabı da Metis. Mesela şimdi onları buraya koymak istiyorum. Ya da bunu oraya koymak istiyorum falan. Ama o zaman da yüzükle, işte Tolkien serisi bozulacak. Onun için koymuyorum. Öyle. Ya şu kitabı hiçbir yere sığdıramadım ve şu an en sona doğru gidiyor. Şunları, şunları koyacağım. Gerçekten en sona geldi yani. Neyse. Şurası biraz hala istediğim gibi olmadı. Çünkü boyutlardan başladım. Sonra araya biraz renk unsuru girdi. Şu Yüzüklerin, yani Tolkien serisinin iki farklı yayın evi olması, İthaki'nin bazı kitapları boyutunun farklı olması falan filan moralimi bozdu. Şurada Tolkien devam ediyor. Harry Potter'lar altıncı kitabının bende olmadığını şu an öğreniyorum. Şoktayım. Ee, sonra Türk Edebiyatı'na girdim. Doğan Kitap'la devam ettim. Sonra Türk Edebiyatı'ndan sonra şu an Doğan Kitap'ın yabancı kitaplarını ekledim. Sonra da zaten abuk sabuk bir şey oldu. Yayın evine göre gitmeye başladım bir anda. Doğan Kitap'tan sonra Can Kitabı'na geçtim ve Canları koydum buraya. Sonra diğer yayın evinden bir iki farklı kitap koydum. Ve burası tamamen random oldu. Şu kitabı da çok <laughs> seviyorum ve hiçbir yere sığdıramadım. Geldi, en sona geldi yani şu an. Ee, burayı hiç ellemedim, zaten duruyordu. Burada e, daha çok çocuk kitabı diyebileceğimiz kitaplar var. Ee, bunlar Talih Serüvenler'cisi. Çocuk değil de middle grade işte. Bilmiyorum çocuk mu oluyor? Bu hariç. Ee, bu İthaki'nin bilim kurgu serisinin bu kitap, bu tür en son çıkan bilim kurgu serisi baskılarını yapmadan önceki baskısı. Bendeki bu hali. Bunlar var. Burada da e, çizgi romanlarım var ama ben çizgi roman okuyamıyorum. Umarım bir gün okuyabilirim, deneyeceğim. Hani gerçekten açıyorum olmuyor falan filan. Yani sarmıyor, devam etmiyorum gibi gibi. Daha doğrusu Marvel'da belki bir sorunum var. Çünkü o kadar çok alışmışım ki izlediğim Marvel'a. Bunlar bir yabancı geliyor. Alışamadım. Çizgi romanların içine giremedim şu Marvel'larda ama girmeye çalışacağım. Gerçekten bunun için özel çaba <laughs> harcayacağım.
En azından düzenli oldu ve bir kitap daha sığacak yer yok. Galiba üst kata geçeceğim. Şuraya, şuraya geçeceğim. Artık oraya da nasıl düzenlerim bilmiyorum. Çünkü hani şurayı düzenlemek bile e, koltuğa çık, sonra buraya geri çık falan çok zor. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.